Çiftliğine hoş geldiniz. Bahçemizde zeytin ağaçlarımız var. Masalarımızı, sofralarımızı süsleyen yeşil zeytin, salamura, siyah zeytin ve zeytinyağımızı elde ettiğimiz. Altında da ağaçlarımız, tavuklarımız var ağaçların. Bu gördüklerimiz mavi yeşil yumurtacı tavuklarımız. Mavi yeşil yumurta üretiyorlar. Amerikan Blue. Bu da mavici horoz. Burada bir ördeğimiz var yatan. Adı Alicia. Yine ördeklerimiz var. Burada da henüz yavru ördeklerimiz var. Daha bir buçuk iki aylık yaklaşık. Hindi yavrularımız. Yavru hindilerimizin odası da burası. Bahçede geziniyorlar. Yine burada da yavru civcivlerimiz ve ördek yavrularımız var. Kaçma. <laughs> Diğer kümes odamız yine civcivler ve hindilerin yavru olarak büyüdüğü. Burada da astrolop tavuk, horoz ve ataks cinsi yumurtacı tavuklarımız var. Lezzetli yumurtalar üretiyorlar bu arada kızlar. Şu an akşam saati olduğu için hepsi sakin bir şekilde. Birazdan yatmaya hazırlanacaklar yalnız. İşte bizim sevinç kaynağı, mutluluk dünyamız bunlar. Filik Çiftliği gururla sunar.